Ben Tuğba, Tahran'da orta gelirli bir ailede doğmuş bir kızım. Ailem kalabalıktı, ben ailenin üçüncü çocuğuydum. İki abim ve bir küçük erkek kardeşim vardı. Ailenin tek kızı olduğum için ailem bana çok katı davranıyordu ve evimizde hep erkek egemenliği hakimdi. Babamın ve abilerimin sözü öncelikliydi. Küçük yaşlardayken anneannemin evinde bir araya geldiğimizde diğer çocuklarla oyun oynamayı çok isterdim. Ancak abilerim sürekli bana karışır ve kızlar sadece kızlarla oynamalı, erkek akrabalarla oyun oynamak doğru değil, derdi. Bu düşünce zihnime kazındı ve kendime sürekli erkeklerde ne var ki onlarla oynamama izin verilmiyor diye sorardım. Büyük abim sık sık belki o çocuk seni rahatsız eder derdi ama bir çocuğun bana nasıl bir zarar verebileceğini anlayamazdım. Anneme bu soruyu sorduğumda ise sürekli dilini ısırır ve böyle şeyleri bir kız sormamalı, ayıp derdi. Ailem biraz kapalı görüşlüydü ve bu yüzden dokuz yaşıma geldiğimde annem bana daha kapalı kıyafetler almaya başladı. Bazı yerlerde başımı da örtmem gerektiğini söyler ve renkli şallar alırdı. Ancak bu tarz giyime hiç ilgim yoktu. Kuzenlerimin çoğu ve akrabalarımdaki diğer kızlar başörtüsü takmazdı. Hatta on iki yaşına geldiklerinde bile örtünmezlerdi. Buna rağmen ben birçok kez anneannemin evine bile gitmeme izin verilmeden evde yalnız bırakılırdım çünkü abilerim sürekli artık büyüdüğümü ve bir genç kız olduğumu, bu yüzden dikkatli olmam gerektiğini söylerdi. Ortaokula başladığımda tıpkı diğer çocuklar gibi ergenliğe adım attım. Pek çok yeni deneyimle tanışıyordum. Okulun başlarında tanıştığım birkaç kız arkadaşımla yakınlaştım ve onların hepsi yaramazdı. Zihnim küçük yaşlardan beri kapalı olduğu için onların yaptığı yaramazlıklar bana çok çekici geliyordu. O kızlar sayesinde ailemi kandırmayı öğrendim. Söylediğim yalanlardan biri okuldan sonra ders takviye sınıflarımız olduğunu ve bu yüzden eve iki saat geç döneceğimdi. Bu birkaç kez gerçekleştiği için annem bana hiç şüphelenmedi. Arkadaşlarımla okuldan sonra parka gidiyorduk ve bir arkadaşım birçok erkekle tanışmıştı. Hepimiz bir araya gelip eğlenirdik. Her ne kadar sürekli stres altında olsam da ailem ya da abilerim bizi yakalarsa diye arkadaşlarımın yanında kötü görünmek istemiyordum. Bu yüzden onların her isteğini kabul ediyordum ve bu ortamda olmaktan keyif alıyordum. Bu erkeklerin hepsi bizden yaşça büyüktü ve bir süre sonra hepimiz okula biraz uzak, tenha bir sokakta toplanmaya başladık. O sıralarda gruba Veli isminde biri katıldı. Veli yakışıklı, çekici biriydi ve onu ilk gördüğüm anda hoşlandım. O da benim bakışlarımdan hoşlandığımı anlamış olacak ki birkaç buluşmadan sonra bana arkadaşlık teklif etti. Ama korkudan ona hemen çıkıştım ve ben o kızlardan değilim, erkeklerle arkadaşlık kurmam dedim. Buna rağmen Veli kendini anlatmaya başladı. Ne kadar iyi bir insan olduğundan ve ilk kez bir kızdan hoşlandığından bahsetti. Henüz çocuk olduğum için söylediklerine hemen inandım ve onun tüm sözlerinin doğru olduğunu düşündüm. Böylece Veli ile arkadaş oldum. O sıralarda ailemle sorunlarım artmaya başlamıştı çünkü artık açık giyinmek istiyordum. Ancak abilerim her defasında bu konuda benimle kavga ediyordu.
Bir gün Veli ile buluşmaya giderken büyük abim beni yakaladı. Giydiğim kıyafetleri görünce öfkesini kontrol edemedi ve bana vurdu. O gün benim için en kötü günlerden biriydi. Büyük abim beni dövdükten sonra anneme dönüp, "Baştan izin verseydim ben onu yetiştirirdim, bu duruma gelmezdik," dedi. Ailem bana her türlü kötü adı takıyordu. Annem bazen "Böyle bir kızım olduğu için utanıyorum," diyordu. Ancak ben liseye başlamıştım ve artık büyüdüğümü hissediyordum. Bu yüzden ailemle tartışmaktan çekinmiyordum. Büyük abime karşı gelmeye başladığım için artık dayak yemekten de korkmuyordum. Bu yüzden annem "Çok arsız oldun," derdi. Veli ile uzun bir süredir birlikteydik ve bir gün Veli benden onun evine gitmemi ve daha samimi olmamızı istedi. Bu teklifi duyduğumda ona karşı çıktım. Bunun üzerine Veli beni tehdit etti. Eğer dediğini yapmazsam beni sevmediğimi ve ona güvenmediğimi söyleyeceğini söyledi. Ayrıca beni terk etmekle tehdit etti. Bu yüzden bir gün Veli'nin isteğini kabul ettim ve evine gittim. Ailesi seyahate çıktığı için evde yalnızdı. O gün Veli bana hediye olarak bir elbise almıştı ve onu giymemi istedi. Çok utansam da beni terk etmesinden korktuğum için isteğini kabul ettim. O gün Veli bana yaklaştı ve aramızdaki ilk yakınlık o gün gerçekleşti. Veli'ye aşık olduğum için bu deneyim benim için çok çekiciydi ve bir şekilde Veli'ye bağımlı hale geldiğimi hissettim. Ondan ayrı kalmaya tahammül edemiyordum. Bir gün Veli okulun önüne beni almaya gelmişti. Şans bu ya, büyük abim bizi gördü. Abimin sesini duyduğum anda mutluluğa veda etmem gerektiğini anladım. Abim bağırarak yanımıza geldi ve Veli'ye fırsat vermeden ona birkaç yumruk attı, ardından küfür etmeye başladı. Ancak Veli kolay pes edecek biri değildi. Abime yaptığı şeyden korkmadığını ve onu gururdan da olsa istemeye geleceğini söyledi. Abim Veli'yi tehdit etti. "Eğer namusa göz diktiysen gelip kız kardeşimi istemelisin ve her şeyi resmiyete dökmelisin," dedi. Biz mahallede yaşayan insanlardık ve abim artık kimsenin beni istemeyeceğini, çünkü Veli'nin adının üzerime çıktığını söyledi. Bu yüzden Veli ile evlenmek zorunda olduğumu belirtti. Birkaç gün sonra Veli'nin ailesi seyahatten döndüğünde iki aile bir araya geldi. Ailem, başkalarının ne diyeceğinden endişe ettikleri için üzerlerine laf gelmemesi adına beni Veli'ye vermeyi kabul etti. Veli'nin ailesi de düzgün bir aile değildi ama yaptığım hatalar ve abimin gördükleri yüzünden başka bir seçeneğim yoktu. Ayrıca o zamanlar Veli'ye aşıktım ve olumsuz yönlerini görmezden geliyordum. Sonunda küçük bir törenle evlendik ve Veli'nin kiraladığı bir eve taşındım. O ev mahallemizde eski bir evdi. Annemin önceden aldığı birkaç çeyizi yanıma aldım ve Veli ile hayatıma başladım. Başlarda her şey çok güzeldi. Her kız gibi Veli'nin beni mutlu edeceğini ve onun bulabileceğim en iyi adam olduğunu düşünüyordum. Ancak Veli yüzünden her şeyimi kaybetmiştim. Hatta liseyi bile bırakmıştım. Güzel bir görünüme sahip olduğum için Veli hep birilerinin beni baştan çıkaracağından korkuyor ve çok kıskanç davranıyordu. Bu durum bizim için bir soruna dönüştü. Basit bir dışarı çıkışımızda bile bir erkek bana yarım bir bakış attığında eve döndüğümüzde Veli beni baştan aşağıya dövüyordu. Ardından benim kötü halime aldırış etmeden bana yakınlaşıp kendi ihtiyaçlarını karşılıyordu. Evlilik hayatımızda da problemler yaşıyorduk. Veli tuhaf isteklerde bulunuyordu. Bir gün utanmadan bana, bir kadın bana yetmiyor, haftada bir gün paraya ihtiyacı olan bir kadını yanımıza getirmek istiyorum, sadece bir gece için, dedi. Bu yaptığını hayır işi olarak adlandırdı ve bir çarşamba akşamı bu işe başladı. Orta yaşlı kadınlar getirip onların da benimle birlikte olmasını sağladı. Bu anlarda bana işkence eder ve bundan zevk alırdı. Ancak benim artık arkamda duran bir ailem olmadığı için onunla yaşamaya mecbur kalıyordum. Veli'ye olan sevgimden dolayı onu terk etmek bana çok zor geliyordu. Ayrıca evden kaçmak için param da yoktu. Bir gün Veli benden yaklaşık yirmi yaş büyük bir kadını eve getirdi ve o kadına aşık olduğunu, hayatının geri kalanını onunla geçirmek istediğini söyledi. O gün gururum kırıldı, içimde bir şeylerin çöktüğünü hissettim. Ama Veli'nin kararını verdiği açıktı. Bana başka bir ev kiralayabilmem için biraz para verdi ve benden anlaşmalı olarak boşanmamı istedi. Hatta itiraz etmeme bile izin vermedi. Eğer fazla konuşursam aileme gidip bir kadının ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olduğunu söyleyeceğini belirtti. Bu yüzden Veli'nin teklifini kabul etmek zorunda kaldım. Bana verdiği parayı aldım ve onunla anlaşmalı olarak boşandım. Bu hayatımın ilk büyük yenilgisiydi. Veli bana bunca zarar vermiş olmasına rağmen ona aşıktım ve bu yüzden yaşadığım olay benim için çok acıydı. Aynı zamanda Veli yüzünden birçok iyi fırsatı kaybettiğimi de düşünüyordum. Veli'nin tek iyi yanı ailemi tanımamı sağlamış olmasıydı. Ailem en başından beri sadece kendilerini düşünüyordu ve kızlarına hiçbir değer vermiyorlardı. Erkekleri o kadar yüceltmişlerdi ki Veli bana aşkını ilan ettiğinde eğer teklifini reddedersem bir daha kimsenin beni sevmeyeceğini düşünüyordum. Mahalleden tamamen taşındım ve Veli'nin verdiği parayla kendime bir ev kiraladım. Daha sonra bir terzide çalışmaya başladım. Hiçbir diplomam olmadığı için daha iyi bir iş bulamıyordum. Birkaç ay geçti. Bir gün işten eve dönerken taşınma yapan bir nakliye kamyonu gördüm. Yeni komşular hakkında bilgi almak için bir kadına sorular soruyordum. O sırada genç bir adam yanıma geldi, kendini Taner olarak tanıttı ve bu mahalleye yeni taşındıklarını söyledi. Taner uzun boylu ve yakışıklı biriydi. Benden birkaç yaş büyük görünüyor gibiydi. Onu ilk görüşte beğendim. Kendini tanıttığı sırada uzaktan eşini gördüm. Eşi, benimle aynı yaşlarda görünen bir kadındı. Ancak kendi hayatımda başarısız olmuş biri olarak başka bir kadının zarar görmesi beni pek ilgilendirmiyordu. Bu yüzden Taner Den ayrıldıktan sonra eve giderken aklıma bir fikir geldi. Onların hangi katta oturduklarını öğrenip onlarla bir şekilde iletişim kurmaya çalışacaktım. Bu yüzden bir kek yaptım, yarısını aldım ve Taner'in söylediği soyadla üçüncü kata gittim. Tam da benim oturduğum karşı katta olduklarını öğrenmek beni farklı düşüncelere sürükledi. O gece keki Taner'in eşine verdim. O, sade ve başörtülü bir kadındı. Bana güler yüzle teşekkür etti ve karşılık olarak şeker verdi. Ancak ben sürekli gözlerimle Taner'i görmeye çalışıyordum. Fakat kapı aralığından sadece pencerelerimizin karşı karşıya olduğunu öğrenmekle yetindim. Mahallemizin dar olması ve binaların yakınlığı onları görme fırsatımı artırıyordu. Eve döndüğümde perdeleri açtım. Rahat bir kıyafet giydim ama pencerelerinde kimseyi göremedim. Ertesi sabah pencereden baktığımda Taner'in eşinin işe gittiğini fark ettim ve Taner'in evde olduğunu tahmin ettim. Bu yüzden çamaşır asma bahanesiyle balkona çıktım. O sırada Taner'in evinin perdesinin hareket ettiğini gördüm ve birkaç dakika sonra Taner perdeyi açıp bana baktı. Ancak hiçbir şey olmamış gibi davranıp içeri girdim. Perdelerim hala açıktı. Öğleden sonra işe gitmek için evden çıktım. Akşam eve döndüğümde Taner'in evinin ışıklarının kapalı olduğunu fark ettim. Artık boşanmış bir kadın olduğum için hislerim harekete geçtiğinde kendimi durduramıyordum. O gece saat bire kadar pencerenin önünde bekledim ve sonunda Taner'in yalnız başına eve döndüğünü gördüm. O an pencereyi açtım ve ona ıslık çaldım. Taner bana baktığında el salladım ve kapıya gelmesini işaret ettim. Taner sanki bunu bekliyormuş gibi kapıya geldi ve sonra benim evime çıktı. İlk başta biraz utangaç davrandı ama ben ışıkları açmadım ve aramızda hiçbir utangaçlık olmasın dedim. Daha sonra ona eşinin evde olup olmadığını sordum. O da olmadığını ve sık sık hasta annesinin evine gittiğini söyledi. Taner'den hayatı hakkında bilgi aldım. Bana eşinin çocuk sahibi olamadığını ve bu yüzden evliliklerinin boşanmaya doğru gittiğini söyledi. O an Taner'in sözlerinden mutlu oldum çünkü bu şekilde vicdanımı rahatlatabildim. Zaten önceden sorunları vardı ve ben bir yuva yıkan kişi olmadım. Taner'e yaklaşıp ona izin verirsen çocuğunun annesi olabilirim dedim. Bu şekilde Taner ile ilk yakınlaşmamız oldu. Taner bu olaydan sonra bana daha önce eşine karşı böyle bir his yaşamamış olduğunu ve eşinin utangaçlığı yüzünden onunla rahat bir ilişki kuramadığını söyledi. Onun bu itirafı beni mutlu etti. Ben de ona eşinin evde olmadığı her an bana gelebileceğini ve bu hisleri birlikte paylaşabileceğimizi söyledim. Taner, eşinin sabahları evde olmadığını ve öğleden sonra döndüğünü söyledi. Bu yüzden o gece de benim evimde kaldı.
Ertesi sabah geçmişten konuşmaya başladık. Ben Veli'yi iyi anlattım. O da eşini, Taner, eşinin ailesinin seçimi olduğunu ve ona karşı hiçbir zaman aşk hissetmediğini söyledi. Ayrıca tesettürlü kadınlarla bir ilişki kuramayacağını da belirtti. Taner, beni ilk kez mahallede gördüğünde tarzımı ve fiziğimi beğendiğini ve o gün karar verdiğini, eşinden ayrıldıktan sonra benimle bir ilişki başlatacağını söyledi. Taner'in de bana ilgi duyduğunu öğrendiğimde bu durum ilişkimizden daha fazla keyif almamı sağladı. Ben ve Taner birkaç ay boyunca bu şekilde birlikte vakit geçirdik. Taner'in eşi evde olmadığı zamanlarda o benim evime gelir ve sanki onun karısı benmişim gibi davranırdı. Ancak henüz resmi olarak evli değildik. Bir gün Taner bana eşinden boşanacağını ve ardından benimle evlenmek istediğini söyledi. Taner'in her şeyi resmileştirmek istediğini öğrendiğimde sevinçten yerimde duramıyordum. Hemen teklifini kabul ettim ve ona tam anlamıyla güvendim. Sözlerinin doğruluğundan hiç şüphe etmedim. Birkaç gün sonra Taner ile yaptığımız plan doğrultusunda birlikte resmi nikahımızı kıymak için ofise gittik. Nikahımız kıyıldıktan sonra mutluluktan kendimi kontrol edemiyordum. Ardından Taner, resmi nikahımızın ardından ilk yakınlaşmamızın kendi evinde olmasını istediğini söyledi. Ben de kabul ettim ama bilmeden büyük bir sürprizle karşılaştım. Taner'in evine girdiğimde eşi hala oradaydı. Eşini gördüğüm anda şok oldum ve Taner'e dönüp eğer benimle evlendiyse artık eski karısıyla bir ilişkisi olmasına razı değilim dedim. Ancak Taner üzgünmüş gibi davranarak eşinin bir şartla boşanmayı kabul ettiğini söyledi. Bu şart onun evde kalmasına izin vermek ve aralarında arkadaşça bir ilişki sürdürmekmiş. Bunun benim hamile kalmam sonrasına kadar süreceğini belirtti. Daha sonra Taner bana yaklaştı ancak aynı anda eşi de bize katıldı. Taner, benim bu durumu kabul etmemi ve üçlü bir ilişki yaşamamızı istedi. Başka çarem olmadığı için kabul ettim. O gün Taner'e bir şart sundum. Eşi bu evde yalnızca bir hizmetçi olarak çalışmalıydı. Kadın bu şartı kabul etti. Taner, o evi satın aldığı için üç hisseli mülkiyetin üçte birini benim üzerime yaptı. Ben de kendi evimdeki eşyalarımı ve altınlarımı alarak Taner'in evine taşıdım. Artık terzilik yapmıyordum ve tüm masraflarımı Taner karşılıyordu. Ev işlerini ise eski eşi yapıyordu. Başlarda bu durum benim için oldukça zorlayıcıydı ve üçlü ilişki fikrine alışmam zaman aldı. Ancak birkaç ay sonra artık duruma uyum sağlamıştım. Bir gün kendimi kötü hissettiğim ve sürekli mide bulantısı yaşadığım bir zamanda hamile olduğumu öğrendim. Hamile kalmayı uzun süredir bekliyordum. Taner eve döndüğünde beklemeden ona bu haberi verdim. Taner mutluluktan kendini kaybetti ve bütün sevgisini bana yöneltti. Eski eşi hala bizimle aynı evde yaşıyordu Ancak Taner'in bana olan ilgisi ve sevgisi o kadar yoğundu ki artık onun varlığı beni rahatsız etmiyordu. Hamileliğim süresince eski eşi bana yardımcı oldu ve çok rahat bir hamilelik dönemi geçirdim. Nihayet oğlumuz dünyaya geldi. Oğlum doğduktan sonraki gün Taner bana artık istemiyorsam eski eşini evden çıkarabileceğini söyledi. Ancak ben onun bu evde bir hizmetçi olarak çalıştığını ve varlığının beni rahatsız etmediğini söyledim. Bununla birlikte Taner'in eski eşi o evde yaşamaya daha fazla dayanamadı. Bir gün içini dökerek ailesini çok özlediğini söyledi. Ailenin her ne kadar kötü olursa olsun insanın iyiliğini görmek isteyen kişiler olduğunu belirtti. Ayrıca Taner'e olan eski sevgisinden bahsetti ve artık Taner'in bir çocuğu olduğuna göre onun benimle mutlu olduğundan emin olduğunu söyledi. Ardından bizden vedalaşarak ayrıldı. Bu durumu Taner'e anlattığımda Taner bunun kendisi için bir önemi olmadığını ve sadece benimle ve oğlumuzla mutlu olmak istediğini söyledi. O kadının sözleri beni derinden etkiledi. Ailem hakkında düşünmeye başladım. Bir gün oğlum Faruk ağlamaya başladığında annemin yanımda olmasını çok isterdim. Onun desteğini ne kadar arzuladığımı fark ettim. Bu yüzden yıllar sonra ailemle barışmak ve geçmişte yaşanan her şeyi affetmek için bir adım atmaya karar verdim. Bu durumu Taner'e anlattım. Taner, sakin bir adam olduğu için işlerime müdahale etmezdi. Bu yüzden kararımı kabul etti. Yıllar sonra ailemi görmeye gittim. Annem beni görünce bir aile kurduğuma inanamadı. Tüm geçmiş hataları için benden özür diledi ve oğlum Faruk'a sevgi gösterdi. Taner'i damatları olarak tanıttığımda annem onu çok sevdi. O gün anneme Taner ile nasıl tanıştığımı anlattım. Annem, geçmişte olduğu gibi artık susup dudaklarını ısırmadı ve itibarını düşünmedi. Erkek kardeşlerimin de bana karşı tavırları değişmişti. En büyük abim, geçmişte bana yaptığı tüm yanlışlar için özür diledi ve eğer beni erkeklerden bu kadar uzaklaştırmasaydı, bir erkeğe yakınlaşmak için bu kadar acele etmeyeceğimi kabul etti. O günden sonra ailemle aram düzeldi ve haftada birkaç kez onları ziyaret etmeye başladım. Taner ile birlikte hayatım huzurlu ve mutlu bir şekilde devam ediyordu. Geçmişte her insanla iletişim kuran biri olmama rağmen artık tövbe etmiştim. Taner'e bağlılığımı ilan ettikten sonra başka bir erkeğe anlamlı bir bakış bile atmadım. Tüm geçmiş yanlışlarımı geride bıraktım ve artık tövbekar bir insandım. Şimdi o olayların üzerinden yıllar geçti. Ben ve Taner bir oğlumuz daha oldu ve artık Faruk ile Kamran'ı birlikte büyütüyoruz. Ailem geçmişteki hatalar hakkında bir daha asla konuşmadı ve hiçbirimiz eski hatalarımızı birbirimizin yüzüne vurmadık. Bugün o olaylardan sonra şunu anladım ki çoğu zaman biz başkalarının yanlış düşüncelerinin bedelini ödüyoruz. Belki başka bir şekilde ve başka bir ortamda yetiştirilmiş olsaydım asla o zorlukları yaşamazdım. Yine de çektiğim tüm sıkıntılardan memnunum çünkü eğer o yanlış yollara hiç düşmeseydim ya da Taner kendi hayatında o kadar sorun yaşamamış olsaydı belki de Taner ile asla bir araya gelemezdik. Her ne kadar birkaç ay boyunca benim ve Taner'in arasında eski eşiyle birlikte alışılmadık bir ilişki olmuş olsa da birbirimize uyum sağladık. Sonunda her birimiz almamız gereken dersleri aldık. Artık yaşım ilerlediğinde birçok sorunun kendi hatalarım yüzünden ortaya çıktığını anlıyorum. Veli yüzünden hayatımın yarısı mahvoldu. Ancak şunu biliyorum ki balık suyun içindeyken yakalanır. Eğer o yanlış yolda devam etseydim asla Taner'le bu hayatı kuramazdım. Belki birçok kişi hala benim ve Taner'in evliliğini bir hata olarak görüyordur. Ancak hayatımın yarısını başkalarının sözleri yüzünden kaybettim. Bu yüzden artık başkalarının dedikodularına önem vermiyorum. Anladım ki hayatta en önemli şey insanın kendi mutluluğu ve yaşamından duyduğu memnuniyettir.